Heh, şu işler bitti. Anne, anne, anne. Ne oldu oğlum? Bak seni anaokuluna getirdiğimi pişman etme. Normal şu an okulda olman lazımdı ama hastasın diye buradasın. Aa. Ay, sakın oyuncaklarla oynama. O küçük çocuklar için. Aa. Efendim. Efendim. Söyleyin kızlar. Her şey hazır değil mi? Hazır hazır. Suyun şeyi, ısısı tam tam. Tam çocuklar için. Masa düzeni falan her şey onların dikkat çekeceği şekilde değil mi? Öyle öyle. Peki o zaman. Bize sadece çocukları beklemek düşer. Peki. Ah, yavrum hadi. Sen de gel bir sen. Leylek. Leylek Hanım. Buyurun. Masayı sen ilgilen. Ben çocuğumu birazcık eğlendireyim. Park var ya yandaki park. Ona götüreyim. Çünkü aşırı sıkılıyor. Peki. Hı, müşteriler gelir. Ah, müşteri gelmiş olmalı. Ben bakarım. Geldim. Aha, hoş geldiniz. Buyurun içeri geçin. Allah Allah. Normalde kuyruk hanım bakardı. Neyse belki işi çıkmıştır. Gel kızım. Geldim. Kızınızı burada tam en fazla 5 saat, en az da 2 saatlik bir eğlence alanı oluşturuyoruz. <laughs> Biliyorum bu benim ilk değil yani ikinci getirişim. Nasıl, 2 yıl mı getirdiniz? Evet, çocuğumu çok erken başladığını anlayınca tekrar okudum. Ve burayı çok seviyor. Okulu daha çok seveceğini düşünüyorum. Anladım. Merhaba ufaklık. Merhaba. Adı ne? Farrik. Ne? Farrik. Farrik, anladım. O zaman siz saat kaç gibi alırsınız? Saat kaç şu an? 1 efendim. 4 gibi alayım ben. Peki. Gecikirsem 4.30'da olabilir. Peki. Gel Farik'cim. Size iyi günler. Sağ olun. Farik'cim burada oynayabilirsin. İlk gelen ben miyim? Evet canım ama istersen ben senin oyun arkadaşın olurum. Şimdilik. Peki. Pet Shop halılarımız nasıl Farik'cim, beğendin mi? Çok beğendim. Harika ya. Ay ne ara bebek konuşmaya başladı bu çocuk. Evet oynayalım. Hadi bakalım.
Leylek Hanım, siz bakabilir misiniz? Hayır, işim var. Peki. Bekle beni Farik. Arkadaş, arkadaş. Çıkırt. Hoş geldiniz. Ben Civa olmalısın sen. Evet, onun adı Civa. Kendisi çok tatlı ve önemli bir insandır. Hı. Ben Civa'nın annesini bekliyordum. Siz ablasınız. Tabii ki ablasıyım. Çok gencim. Annesi sanmanızı hiç doğru bulmam. Sanmadım ki zaten. Ah, her neyse. Civa çok önemli bir çocuk. Ve çok değerlidir. Lütfen ona göre davranın. Hadi Civacığım. Görüşürüz ablacığım. Görüşürüz abla. Oyuncak. Ay bunun ablası da. Ay kaçta alacak çocuğu sormadım ki. Selam. Selam. Bence burada oynamak çok hoş. Buradaki pembe yere gidelim. Sana sordu. Uhu. Peki o saatte alırsınız. Çocuklar yerleştiğine göre ben de kafamın rahatına bakayım. Biri gelince giderim yardımına. Peki Leylek Hanım. Ay, şükür oturacağım ya. Oh be, şükür oturacağım hani. Ay. Ay ışıklarda mı sorun var Leylek Hanım? Yok, çözdüm. Peki. Hah, oturamadım demek ki. Geldim. Çıkırt. Aa, hoş geldiniz. İki veli beklemiyordum. Ve baba da beklemiyordum hiç. Aynen aynen. Benim sarıyım. Sarı kış adım bu arada. Kuş değil. Sarı kışım. Sarı diyeyim ben. Sarı kışım saat 5'te alırım. Hadi ben gülüyorum. Sarı sen oynamaya gidebilirsin. Peki. Ben de Ciciki'yi 4.30'da alacağım. Peki. Gel Cicikicim tatlım. Oo. Buyurun. Hadi yüzün. Ama ben yüzmek istemiyorum. Aa, sen? Yüzmek istiyorum. Şu yandakiler de süslerle yüzmeniz için. Hangi süs istersin havuzuna atmak için? Çiçekle kurdale. Peki. Hemen atayım.
Benim de tercihim onlar olurdu genellikle. Kelebeği de at. Ama en fazla 2 tane atabiliriz canım. O zaman yüzmen zorlaşır. Zaten sanki boyum kadar sev. Küçücük. Hadi iyi eğlenceler. Şimdi oturabilirim. Ah, nasıl pırt geliyorlar. Hakkı pembe benim olacak. Ama ben pembe rengindeyim. Tamam tamam, gel pembe senin olsun. Yay. Yani her şeyi kendi ellerimle alabilirim. Bok rengi bana kaldı. <gasps> Ne? Çıkırt. Ah, Turtan sen tek mi geldin? Yok, dedem anca gelir. Deden mi? Annen niye bırakmadı yavrum? İşi vardı. İyi, dedeni bekleyelim şimdi. Sen geç. Peki. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yeşillik miydi adınız? Evet evet, Yeşillik. Yeşillik Hanım. Söyle evladım. Kaçta alırsınız? Vallahi ben bilmiyorum. Anası alacakmış. İyi peki, ben annesine sorarım. Siz gidebilirsiniz. Peki. Turta sen arkadaşlarınla oynayabilirsin. Bir sürü bölümümüz var biliyorsunuz. Ya herkes yüzüyor. Ben de yüzeceğim. İki kuş yüzüyor. Bir kaplumbağa yürüyor. Ne alaka ya? Eşek. Adım eşek değil. Ne? Diken. Diken Hanım. Söyleyin. Herhangi birinin saati yazmıyor burada. Birinin saati unutulmuş. Ha, Turtan'ın annesi alacakmış. Annesine haber verin. Peki. Kaç kişi kaldı? Tam 3 tane daha çocuk gelecek. Peki. Geldim. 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 Allah'ım sanki alacaklar. Verecekler daha doğrusu. Çıkırt. Aa, hoş geldiniz 3 kişi. Saat kapanmak üzere hemen çocuklar aldım. Kaç gibi gelirsiniz almaya? 4.30. Peki. Siz kaç gibi? 5. Siz kaç gibi? Ben 3'te alacağım. Peki. Şimdi oturabilirim. Siz keyfinize bakın çocuklar. Peki. Hayır, çayımız tuzlu olur. Şekerli, tuzlu. O yetim muzlu. <laughs> Kızmazlar ya. Kızacaklar. Annem çok kötü kızar onlar kızarsa. <gasps> Bu ne? Mücevher mi? Ay ne mücevheri Tuğta. Salak mısın? Oyuncak işte. Bana salak deme. Kemerine dikkat et. Etmiyorum. Dikkat et. Etmiyorum. Ben de etmiyorum o zaman. Sen ne zaman ettin ki? Ne zaman etmedim? <laughs> Diğer güzelim ya. Ciddiyim. Havalar çok sıcak. Ay siz koyacağınız diye biz yüzemiyoruz. Üf, çıkar şunlara, bir tanesi kalsın. O zaman kurdale kalsın. Hayır kelebek. Kurdale. Üf, aman ikisi de kalsın ya. <laughs> Ay canım, ondan sonra işte öyle aldı oyuncak ablam. Ay yürü maymuş yürü. Herkes geldi efendim. Peki sen kalkabilirsin. Maymuş. Maymuşcum gel ben seni birazcık park götüreyim. Yelley be. Ama gitti canım. Olsun bir daha gitsin. Aşkım. Aa, ne oldu? Her şey benim suçum. <laughs> Maymuşu durduramadım. Ne yapacağız? Ay yanan çocukları al. Ay Allah'ım çok kötü ıslanmışlar. Ben o bit yeniğini var ya. Şşş, nasıl bir laf o? Su kalmamış bildiğin zaten. Sen buraları topla, ben çocukları kurutayım. Peki. Maymuş annene diyeceğim seni. Ya ıslak değiliz biz. Bak bastığımız yer bile ıslanmıyor. Aynen. İyi peki madem oynamaya devam edin. Yapma. Maymuş ben seninle ne yapacağım ya? <laughs> Bir bölümünden sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.